Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi çapkının 25. bölüm kamera arkasından yepyeni kareler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkes dizimizin reyting düşmesiyle tabii ki bir hayli üzgün. Bakalım ilerleyen bölümlerde senaryo düzeltilecek mi ve dizimizin reytingleri yükselecek mi? Tabii ben de bu zamana kadar sizlerle yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam edeceğim. Başrollerini Afra Sıraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in paylaştığı yalı çapkını çekimlerini hızla devam ettiriyor. Bakalım 25. bölümde Seyran ve Ferit boşanacak mı? Tabi tüm haber ve detaylardan anında sizleri haberdar edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşçakalın.